Euzu billahi mineşşeytanirracim. Bismillahirrahmanirrahim. Elhamdülillahi rabbil alamin. Vessalatu vesselamu ala hayri halqihi Muhammedin ve ala alihi ve sahbihi ecma'in. Amma ba'd. Rabbi şrah li sadri ve yessir li emri ve hlul ukdeten min lisani yefkahu kavli. Evet. İnşallah bugün e, seferilik konusunu işleyeceğiz. Şimdi neden tekrardan e, video çekiyoruz? Neden kitaptan işlemiyoruz? Çünkü kitapta biraz eski meselelerden daha çok bahsedilmiş. Günümüz meselelerine pek yer verilmemiş. Yani kilometre hesabı değil de üç gün üç gece hesabı, deve yürüyüşüyle mi, at yürüyüşüyle mi vesaire. E, bu gibi günümüzde pek ihtiyaç duymadığımız konulara yer verilmiş. O yüzden inşallah böyle bir video halinde Allah'ın izniyle kısa ve net bir şekilde e, bu videoyu çekeceğiz inşallah. Şimdi bir insanın seferi olabilmesi için en az doksan kilometre yol gitmesi gerekiyor. Peki bu doksan kilometreyi evinin önünden mi hesaplayacak? Hayır. Nereden hesaplamaya başlayacak? Bulunduğu yerin meskun mahali bittikten sonra, yani binalar bittikten sonra en az altı yüz metre daha bina, bina daha gelmiyorsa, yani bina bitti ve altı yüz metre bir boşluk var. Sağlı sollu altı yüz metre boşluk var. Ee, yeni binada gelmedi. Kişi ne yapacak? Oradan itibaren kilometreyi sıfırlayacak ve gideceği yere en az doksan kilometre varsa o kişi orada seferi sayılmış olacak. Yani seferiliği başlamış olacak. Peki bu kişi gittiği yerde, vardığı yerde seferiliği devam edecek mi? Onunla ilgili şöyle bir e, kaidemiz var, ölçümüz var. Kişi gittiği yerde on beş günden az kalmaya niyet etmişse o kişi gittiği yerde seferidir. Böyle bir yere biz vatanı sukna diyoruz. Vatanı sukna. Gittiği yerde on beş günden fazla kalmaya niyet etmişse eğer orada seferi olmaz. Böyle bir yerde biz vatanı ikame diyoruz. Vatanı ikame. Vatanı ikamede seferi olunmaz ama yolda seferidir. Çünkü doksan kilometreden fazla gidiyor. Yol esnasında seferidir. Vardığı yerde seferi olmaz çünkü on beş günden fazla kalmaya niyet etmiş. Hakeza dönerken dönerken E, kendi evine, kendi memleketine dönerken yine yolda seferidir. Yine kendi memleketinin ilk binası geldiği andan itibaren seferiliği biter. Kendi memleketimizde de biz vatanı asli diyoruz. Asli vatan. <clears throat> Evet. Peki seferi olan kişi nasıl namaz kılacak? Namazları nasıl kılar? Seferi olan kişi öğlen, ikindi ve yatsı namazlarının farzlarını dört rekat yerine iki rekat olarak kılar. Dört rekat yerine iki rekat ve mecburi bir şekilde. Dört rekat kılması mekruhtur. İki rekat, yani Allah sana ikram etmişsen o ikramı geri çeviremezsin. Dört rekat yerine iki rekat kılmak mecburdur. İki rekat kılmak mecbur, dört rekat kılmak mekruhtur. Sabah ve akşam namazlarında herhangi bir kısaltma yok. Sabah namazını yine iki rekat, akşam namazını yine üç rekat olarak kılacak. Peki. Sefer, şimdi çok seferlikle alakalı çok sık sorulan bazı soruları da derledik. Şimdi seferi olan kişi imamlık yapabilir mi seferi olmayana? Evet, yapabilir. Seferi olan kişi seferi olmayana imamlık yapabilir. İkinci rekatta selam verir. Arkadaki kişi kalkar, namazını dörde tamamlar. Hatta seferi olan kişi imamlık yaparken zaten iki rekat kılması mecburdu. İmamlık yaparken kesinlikle mecbur. Çünkü arkada, arkadakinin namazı olmaz. Niye olmaz? Çünkü ona iki rekat farz seferi olana üçüncü ve dördüncü rekata kalkarsa bu rekatlar nafile olacak. Arkasındaki için üçüncü ve dördüncü rekatlar farz. Biz ne dedik imamlık konusunda? İmamın hali cemaatin halinden düşük olmayacak dedik. İmamın üçüncü, dördüncü rekatı fa- e, nafile, cemaatin üçüncü ve dördüncü rekatı farz. Nafilenin arkasına farz olmaz Hanefi mezhebine göre. Başka bir soru. Haram bir şey işlemek için yola çıkan kimse seferi olur mu? Yani zina etmek için yola çıkmış, alkol içmek için yola çıkmış. Böyle bir kişi seferi olur mu? Evet, Hanefi mezhebine göre böyle bir kişi seferi olur. Şafi mezhebine göre böyle bir kimse seferi olmaz. Evet, öbür bir sorumuz, şimdi meskun mahal bitecek dedik. Binalar bitecek dedik. Peki İstanbul gibi büyük bir şehirde binalar bitmez. Yani istediğin kadar git, binalar bitmiyor İstanbul'da. Öyle bir sıkıntısı var İstanbul'un. Şimdi İzmit'e, Ankara'ya gitse kişi tamam, sıkıntı yok. Zaten bulunduğu yere göre birinci köprüyü, ikinci köprüyü veya üçüncü köprüyü kullanacak. Köprü zaten denizin üzerinde. Denizde zaten bina yok. Binalar bitmiş sayılır. Köprüye geldiğinde kilometresini sıfırlar. E, gideceği yere en az doksan kilometre varsa e, seferliğe köprüden itibaren başlar. Peki.
Edirne, Tekirdağ gibi o yönlere gidiyorsa kişi, mesela Yeni Çiftlik'e gidecek, İstanbul merkezden Yeni Çiftlik'e gidecek, Tekirdağ'a bağlı olan Yeni Çiftlik, ee, oraya gidecek. Şimdi kişi E beşten giderse ilk binanın bittiği yerde Yeni Çiftlik'e belki doksan kilometre kalmayacak. Ee, şimdi bununla ilgili iki farklı görüş var. Bir diyor ki bu tip büyük şehirlerde bitişik binaların bitmesi esas alınır diyor. Şimdi İstanbul merkezde bütün binalar iç içe. Bütün binalar böyle iç içe. O bitişik binalar bittikten sonra ne olur? Ee, bitişik binalar bitti. Binalar artık ayrı ayrı olmaya başladı. Kişi oradan itibaren kilometresini sıfırlar. Gideceği yere en az doksan kilometre varsa ne yapar? Seferiliği orada başlar. Seferi olmuş olur. İkinci bir görüşte bulunduğu ilçenin belediye sınırlarından çıktığı andan itibaren seferiliği başlar. En az doksan kilometre varsa. Bulunduğu ilçenin belediye sınırları belediye sınırlarından çıkınca seferiliği başlar. İki farklı görüş var. Bir, ya bitişik binalar bitecek, iki ya da bulunduğu ilçenin belediye sınırlarından çıkmış olacak. İnsan bu iki görüşten birisiyle amel edebilir. Sıkıntı yok. Peki bir soru daha var. Kişi otogar, yani otobüsle e, ya da uçakla, trenle bir yere gidiyorsa onun seferiliği nerede başlayacak? Şimdi kişi otobüsle gidiyorsa onun seferiliği otogarda. Tabi uzak bir yere gidiyorsa, hani seferlik mesafesini kurtaracak bir yere gidiyorsa. Kişi otobüsle gidiyorsa onun seferiliği otogarda. Uçakla gidiyorsa onun seferiliği havalimanında. Trenle gidiyorsa onun seferiliği tren garında başlar. Tekrardan otogara, gara veya havalimanına tekrardan döndüğü zaman seferiliği biter. Yani seferilik otogarda başlar, otogarda biter. Havalimanında başlar, havalimanında biter döndüğü zaman. E, ya da tren garında başlar, tren garında biter. Peki bir soru daha var. Deniz yolculuğu yapan kişinin ne kadar mesafe kat etmesi gerekiyor? Çünkü denizde biliyorsunuz kilometre hesabı kullanılmıyor. Deniz mili hesabı kullanılıyor. Onda da doksan mil, doksan deniz mili gitmesi gerekiyor. Şimdi mesela kişi İstanbul'dan Armutlu'ya gidiyor. İstanbul'dan Armutlu'ya. Karayoluyla gitse kişi ne yapar? Seferi olur. Ama deniz yoluyla gitse, şimdi İstanbul Deniz Otobüsü'nün bildiğim kadarıyla en uzak mesafesi otuz beş kırk deniz mili gidiyor. Yani seferiliği kurtarmıyor. Kişi Armutlu'ya e, feribotla gitse seferi olmaz. Ama e, arabayla gitse, karayoluyla gitse seferi olur. Yani deniz yoluyla gidiyorsa en az yine doksan deniz mili kat etmiş olması gerekir. Evet. Başka bir sorumuz daha var. <clears throat> Seferiyken namazların sünnetleri kılınır mı? Şimdi bazı kesim var diyor ki ya kardeşim sen farzı dörtten ikiye indiriyorsun, sünnetin peşine mi düştün? Hayır, öyle değil o iş. Şimdi eğer yolculuk zahmet vermeye başlamışsa veya kişinin acele bir işi varsa, e, işi acilse, acelesi varsa o kişi sünnetlerini kılmayabilir. Ama acelesi yok, yol zahmetli değil veya vardığı yerde artık e, işi var ama acele bir iş değil. E, yapılabilir, daha sonra da yapılabilir bir iş. Bir herhangi bir zahmet, bir sıkıntı yok. O kişinin sünnetlerini kılması daha iyidir. Evet, son bir soru daha var. O da şimdi adamın yazlığı var, kışlığı var. İşte ne bileyim e, bir yerden, bir tatil köyünden bilmem bir aylık, senede bir ay gitmek için bir yer e, tutmuş. O gibi evi var. Kendine ait bir evi var kişinin. Kendi evinden hariç işte yazlığı var, bilmem nesi var. Seferilik mesafesi normal şartlarda kurtarıyor. Kişi oraya gittiği zaman seferi olur mu? Bununla ilgili de iki farklı görüşümüz var. Birinci görüş diyor ki seneyi ikiye böldüğün zaman altı ay altı ay ayrılır. Kişi e, o yazlığında veya o yılda bir ay gitmek için tuttuğu o yerde e, vesaire. Gerçi bir ay gitse seferi olmaz da işte e, bu seferlik gitti on gün diyelim. Ya da işte o yazlığında vesaire gitti. Senenin altı ayından daha az kalıyorsa orada, yani yılın çoğunluğunu kendi evinde, kendi hayatını idame ettirdiği evinde geçiriyorsa, yılın altı ayından az bir zamanında o yazlık evde geçiriyorsa kişi orada seferi olur diye bir görüş var. İkinci bir görüş diyor ki o ev aktif olarak kullanılıyorsa, mesela adam her hafta sonu gidiyor oraya, İçinde eşyası varsa, eşyasını da aktif olarak kullanıyorsa, orası da aynı kendi evi gibidir, kendi yaşadığı yer gibidir. Orada seferi olmaz diye ikinci bir görüş var. Neyle amel edeceğiz? Bir, yani yapım yapmamız gereken en ihtiyatlı olanıyla hareket etmek. Yani seferi olmama görüşüyle e, hareket etmemiz gerekir. E, en ihtiyatlı olan budur. Neden? Çünkü e, diyelim ki seferi değiliz ve gittik oraya dört rekat kıldık. Namazımız tam oldu. Sıkıntı yok. Ama diyelim ki seferiyiz ama biz gittik dört kıldık. Öbür seferi olmama <clears throat> görüşüyle hareket ettik ve dört kıldık ama aslında seferiyiz. Ne olur? Mekruh olur ama en azından namazımız yine geçerli olmuş olur. Ama düşünün ki seferi değiliz. Ama gittik iki rekat kıldık. O zaman ne olur? Namazımız geçersiz olur. O yüzden en ihtiyatlı e, görüşle hareket etmemiz gerekiyor. Evet.
İnşallah bu ders, bu dersi burada bitiriyoruz. Her şeyin en iyisini Allah bilir. Ee, Allah hepimizi hayırlı ilimlerle ilimlendirsin ve amel etmemizi nasip etsin. Amin. <clears throat> İnşallah bir sonraki derste de hasta olanların, işte ayakta durmaya kudreti yetmeyenlerin, e, oturmaya dahi kudreti yetmeyenlerin nasıl namaz kılacağını işleyeceğiz. Hastalar nasıl namaz kılar, işte ima ile oturarak vesaire o tip konuları işleyeceğiz inşallah. Allah hepinizden hepimizden razı olsun. Amin. <clears throat> Velhamdülillahi Rabbil alemin.